Tavukları pişirmişem, Tercan abiyi de göndermişem.
Hayır, benim poponum yok.
Benim de yok.
Ya.
Arkadaşlar bıçak atmak 1000 TL.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Ayrı bir...
Ananı atıyordum lan.
Allah diyordu.
Bir. Aha. Elimde ne var bak.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Ya yemin ediyorum siz biliyorsunuz bu işi.
Yes. Var ya sen.
Canı var.
Koydum bıçağı.
3 canı var. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim.
Heh.
Ben oyunum.
Vurma.
<laughs>
Babu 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 babu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Evet arkadaşlar, Payen Laboratuvarı'nın sözünü verdiğim gibi sizlere CS2'de bu map'i oynayacağız. Birinci bölümü çok sevdiniz. Bu bölüme de sizlerden güzel bir like, beğeni bekliyorum. Yorum bekliyorum. Çok değerli yorumlarınız ve beğenileriniz. Aynı ekiple beraberiz. Çeren ve Tercan abi var ama bugün bir dakika, öncelikle hoş geldiniz Tercan abi, Çeren, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Şimdi bugünkü olayımızdan biliyor musunuz, bugünkü olayımızı size ben daha bahsetmedim tam olarak.
Merhaba, merhaba. Selam, selam. Şöyle sen dedin ya, tamam da en son da şeyi senin o ne onun şeyin adı?
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız Tercan abi. Ne yapacağız biliyor musun abi? Bugün ceza var.
Dijipini de ben sana takacağım. O 10 binlik dijipini senden alacağım.
Neyse. Arkadaşlar bu video 10.000 TL cezalı. Şöyle bir olayımız var. Herkes tek olacak. Yani herkes birbirini vurabilecek. Modu değiştiriyoruz. Yani vurma modunu ama Payen'deyiz.
İddiada ama şöyle, Ceren yok. Senle ben varız.
Çeren yok mu? Çeren'e de sen sponsorsun
Hı.
Ben sütüm.
abi. Tamam. Ceren'e de sen sponsorsun Tercan abi. Kabul mü? Senin maaşlar yatmıştır Tercan abi şimdi. Ne olacak canım?
Ulan ben seni yenersem ben Ceren'e ne sponsor oluyorum? Ben seni yendiğim zaman senin o elinde bulunan 10.000 TL'lik dijipini alıyorum. Bu kadar. Ha, kaybedersem de tamam, ben sana bir o kadarlık dijipin vereceğim.
Abi Ceren'in yerine de veriyorsun. Tamam, Ceren'in yerine de veriyorsun ama.
Tam kazanırsan da 5-5 500 işte.
Tamam mı? Arkadaşlar konseptimiz şu.
Lan niye bölüşüyorsun? Sen ortada yoksun.
Ben varım.
Abi bak şimdi ben birinci olursam.
Promosyon Ceren ben.
Ana doğru, gerçi ekstra oluyor. O zaman 20.000 mi oluyor? Anasını satayım, beynim yandı. Arkadaşlar olayımız şu. Dur, benim beynim yanmaya başladı.
Öyle bir şey yok. Beyni yanmadı, ağzı sulandı ama.
<laughs> Arkadaşlar birinci olana ikinci ve üçüncü 5000 5000 Digipin bakiyesi hediye ediyor. O bakiyeyle de beraber istediğiniz PUBG Mobile, UC, Valorant, Wolf Team nakit ne istiyorsanız onu alabilirsiniz. Açıklama kısmından da Digipin'e üye olabilirsiniz arkadaşlar.
Ha, ona kabul.
Şimdi Fıtı Fıtı Başkanım ve Çeren.
Hı.
Abi 42 saniye var. Bu artık ısınma olarak geçer.
Ya
Oha ya, işine doğmuş ya. Arkadaşlar startı verdik. O güzel parmaklarınızdan güzel beğeniler bekliyorum.
Bunu bekliyordum.
Hadi bakalım.
bu benim yanımda doğdu.
Evet bu. Ha, vur abi o zaman. Herkes tek yani bu
Canı yok.
Ya ne yapıyorsun?
sefer. Aa benim 7 kilim var. Gerçi 20 saniye sonra tüm maç başlayacak.
Tamam, öldü.
Abi haritayı da bu arada yorumlarını alayım.
Bana bu...
Tercan abi haritayı nasıl yapmışlar ya?
Abi harita
Vuramadım.
Evet abi.
geçen giriş oynamıştık.
Işıklandırmalar güzel. Abi paraya kıymışlar.
Birazcık spot mupot koymuşlar, birazcık karanlık gibi geldi.
Spot koymuşlar aralara. Heh. Spot ışık var abi.
Tamam mı? O şeydeki arkandayım Furkan.
Bence aydınlık abi.
Ulan.
Korktum abi lan. Oo, başlıyoruz arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım, ısınma bitti. Hazır mısınız?
Haksızlığa bak. Ha, ısınma mıydı
Ne
Aa,
bu?
haksızlığı abi, ısınmaydı.
bir şey diyeceğim.
Videoya giriş yaptık. Ha ne oldu?
E sen
Ha.
Çok tavuk vurunca tavuk bilmem necesi yazıyormuş. Bakın suikastçı yazıyor bende.
Çeren Su, sen tavukları topladın büyük ihtimal.
sana dedim ya.
Daha gerçekten dedin.
Ya.
Tam orada bir daha tavuk yaz.
Ha, harbiden puan topladı.
Ama ayıp değil mi ya?
O Tercan abi yeşil SSD var lan senden.
CS yakıştıramadım ben buna ha.
Abi
Ben
Neden?
başlıyoruz. Hadi bakalım.
Abi tavuk sken yazdı altta. Ben şunu alacağım.
<laughs>
Arkadaşlar yani şu haritanın güzelliğine bakar mısınız ya?
Allah'ım o AK'yi.
Oy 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 oy.
Bu AK'yi kullanıyorum ya.
Evet.
Yak be. Birazdan.
Ha, ısınmaymış bu da.
Ha bu ısınmaymış. Isınma ısınma abi. Sen rahat ol.
Ölümsüzlüğüm.
Oh tamam.
Ben ayarladım abi onu.
Isıtma.
Ne yapıyorsun lan? Bıdık. Aa puan mı veriyor şimdi tavuk?
Biri gene tavuk kesiyor ya.
Abi ne yapalım? Protein lazım.
Bıçak duydum galiba benim yanımda.
Evet. Ananı.
Biri kafadan.
Neredesin? Ortada. Oturuyor. Tamam ben hallettim.
Elini ayağını.
Ben de onu hallettim. Bir şey söyleyeyim mi? Çeren yalnız abi vitesi taktı bu arada.
Abi vitesi taktı da. Ben ananı.
Bir de o...
Oğlum az önce ısınmada malak gibi ölüyordu bu.
Bilmiyorum abi, içine cin giriyor galiba kız.
Benim
İçine Zanteres kaçıyor abi galiba. Nerede bu? Ben kafayı çıkarmaya tırstım şu an Ceren'den dolayı var ya.
He.
Hiç ses de vermiyorlar.
Güldürmeyin. Ay kim bu?
O yok o yok o yok, öyle bir şey yok.
Kim bu?
Bilmem.
Kaçıyor. Ağzına tüküreyim.
Yürü git lan. Aa, kilimi çaldı.
Hanginiz kimsiniz?
Güzel kase attım yalnız abi. Şimdi hakkını vermek lazım abi.
Şeyde şöyle fare fare. Furkan fare fare bana oynama.
Ay döndüremedim. Mouse
Hı hı.
Furkan Allah cezanı vermesin.
döndüremedim.
Arkamdan geldi. Bu kim?
Oo seslere bak.
Canım yok. Canım yok.
Tabancayı kafasına bir vurmuşum.
Nasıl vurdun abi?
Ananı.
Sen neredesin? Neredesin?
Ben her yerdeyim.
Allah cezanı <laughs> vermesin.
Abi benim Wolf'ne çektiğim sadece eski kurtlar bilir komboya denk geldi ya. Böyle
Tamam gel camda dursana. Hadi gel.
camda.
AVM'ne karşı AVM değil bak. Sana ne göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Göster. Ya bir dursana kızım ya.
<laughs> Ben yakaladım.
<laughs> Nereden vurdu Ceren?
Tamam.
Bot ya karşı cam kulenin altında, kulenin altında.
Kuledeydi.
Tam altında.
Hangi kule?
Al.
Hayır değil kule.
Oha abi iyi vurdun ama ha.
<laughs> Üstte ben vardım. <laughs>
Oğlum atla Ceren niye vurmuyorsun abi?
Alta bak.
Furkan öldür beni. Ona gitmiş.
Neredesin?
<laughs>
Öldür beni ona gitmesin mi?
Hah büyük bir zevkle. Ya, siz aranızda bir hasımlık var galiba. Ben çözdüm sizi.
Bir asımlık oluştu ama şu anda anlıyor musun? <laughs> Öldürüyor.
Ulan ben şimdi size ikinize de çatır çutur.
Fark ettim onu bu arada.
Gelin
Ceren parayı bölüşürüz
Ama beni şey
lan buraya.
Ceren.
yapıyorsun anladın mı?
Parayı bölüşürüz ya. Ceren evet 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 evet.
Siktir git.
Ah be.
Salak.
Sen dua et canım yoktu.
Ya mermi bitti. Bitmedi mi?
<sighs>
O korktum. Abi var mısınız sadece pompalı?
Yanıma bak.
Hayır benim pompalım yok.
Neyin yok?
Benim de yok.
Ya
Aa yeter de.
Bir arkada bir ince ses duydum. Doğru duymuşum.
Nerede vurdu seni?
Anılar. Kulede mi bilmiyorum ki.
Ağzına tükürdüm, çıkmış kule.
C'deyim ya. Oy korktum. Çeren nerede acaba?
Ya ben hareket ettim ya. Ama haksızlık bu.
Aa.
Ne abi haksızlık olan?
Ben dedim karşı kuledeyimdir sandım ama
Var ya Ceren sen kamufle oluyorsun ha karanlığa.
Mavi gidiyor da. Ben niye aynı yerde doğuruyorum?
Tercan abi telefonlar susmuyor.
hiç sorma. Sessiz aldım, sonra ararım. Defol git.
Ben bu botu nasıl ölüyorum?
Abi ışık ne patlıyor orada be.
Ay,
Anılar. Işığa bak arkadaşlar. Işık çok fena.
ay önümde doğdu.
Oha.
Ay yürürken AWP'yi ağzıma yedi.
Oha.
Al bir noskop daha.
Oha.
Al bir noskop
No scope evet
Noskop yedi.
daha.
gösteriyor da.
Abi bu oyun yani gösteriyor her şeyi.
Salak.
<laughs> Niye bana dönüyor?
Ay. Nasıl ölmedin lan abi? Ya timing'e bakar mısın?
Kim bu? Selam.
Sen niye hep öldükten sonra benim dibimde bitiyorsun arkadaş ya?
Bak. Bir sağ bir soldan mermi geliyor çok yakın. Bir dakika.
Allah AWP aldı. Birinde AWP var.
Çıkabilir miyim?
Bu AWP kimdi?
Çıkamazmışım. Bot.
AWP yok. Nerede bu? Oha lan.
Ah be başkanım.
Tavukları buldum.
Tavukları pişirmişem. Tercan abiyi de göndermişem. Arkadaşlar bıçak atmak 1000 TL.
Hı.
Hadi.
Aa! <laughs> Nasıl öldü?
Ayrı bir... Allah!
Ananı atıyordum lan.
Allah diyordu abi.
Bir aha. Aa, 1000 TL Furkan.
Kafasını çek.
<clears throat>
Ya ben kendi kendi mezarımı kazdım. Allah kahretmesin ya. Ben niye böyle bir şey yaptım ya?
Ceren öğrenciydi. İyi, iyi oldu ha, yazık.
Helal lan kız.
Ben seni bot sandım.
Tamam sana Digipi'nden 1000 TL tamam.
Ondan öyle bir gelem dedim.
Ya bu yeniden dost süresi sıfırlaması hep bana mı denk geliyor ya? Hayır. Tercan abi bir de senden olmazdı.
Ay.
Yemin ederim kaldıramazdım. Alt F4'e koyardım. Benim canım çok az ya.
Onun canı yok.
10 canım var bu arada.
Hoş mu?
Haberiniz olsun.
Ben tavuk keserken avladı.
Beni vurmak isterseniz bıçakla falan. Korku filmi gibi oldu lan. Yemin ediyorum korku filmi gibi.
Aha karşında karşında şeyin karşısında hemen. Yukarı çıkışın karşısında.
Bak 10 canım var.
Aa! Kim o?
Ben...
Fare de kimse biri fare miydi?
Hayır. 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 Hayır.
Ya Ceren! Adama kesmeye oynuyorum.
Biliyorum.
Defol git.
Fıtı fıtı başkan.
<sighs>
Ağzına tüküreyim dur da.
Elimde ne var bak.
Sıfır.
Oha!
<laughs>
Abi ben
Nasıl
Kesti.
oynamıyorum.
kesti?
Ben oynamıyorum ya. Yok öyle bir şey ya.
Aynen aynen bak.
Hayır abi.
AWP ile zıpladı.
Ya burada teaming var kardeşim.
Direkt şeyden kaçtı gitti.
Sen orada öbürü oyalıyor, diğeri vuruyor beni. Yok, ben kabul etmiyorum böyle bir şeyi.
Abi tamam.
Yok abi.
Öbürü oyalıyor.
Teaming var kardeşim. Arkadaşlar yorumlarda yazar mısınız?
Sana diyor.
Burada teaming yok mu? Şimdi ben dolandırılmadım. Ananı satayım.
Birini duydum.
Ha.
Ağzına tüküreyim.
Bitti abi, oyun bitti Sercan abi. Vurdum, vurdum, vurdum seni.
Aa balat.
Nasıl ölmedi?
<laughs>
Öyle bir şey yok abi. Ne yaptın? Hile mi yazdın?
Aa,
Şifre yazmış ya internet kafeci.
kodladım. Fena kodluyorum.
Hayır.
Ben de ben de ben de.
Ceren, 2000 oldu.
Oyun bitti.
Aa, ben birinciyim. Ben birinciyim. Şimdi abi ben birinci
Tamam.
Bak bak.
olduğuma göre dinle.
Bak bende ne yazıyor.
Şimdi Ceren beni bir kere bıçakladı. Sen de iki kere bıçakladın. 3000 TL yapar yani, bana 7000 TL düşüyor.
Tamam.
Tamam, ben pazarlığı yaptım abi, tertemiz.
Bak ya. İyi tamam hadi.
<laughs>
Okey. Tamam öyle olsun.
Arkadaşlar tertemiz pazarlığı yaptık yani, gayet güzel bence. Abi ilk map'imiz de gayet güzeldi.
Tamam bu 7000 sana, tamam 7000 sana, 1000 de Ceren'e.
Rövanşını atıyor muyuz?
Okey.
Abi rövanşı atıyoruz ama sadece bu el şöyle yapalım. Mesela bir roundu sadece tabancayla yapalım. Ne diyorsunuz?
Olur. Sen hangi silah dersen onu oynayalım.
Olur.
Tamam, 2 ile oynayın abi. 2'de ne var hepinizin? Büyük ihtimalle Polat mı var çift palette?
Baretta.
Tabanca isteyen istediğini alsın ya.
Tamam, isteyen istediğini alsın o zaman, okey.
Tabanca olsun. Full tabanca o zaman.
Tamam, full şu anlık abi bir tabanca takılalım 2-3 dakika, sonra değiştiririz.
Oh. Ama.
Bu neymiş böyle ya? Polat
Selam.
Oha.
Alemdar'a bak ya.
Oy. Bir dönüp vurdu kafama var ya. Bir dakika.
Zantares vuruşu.
Kim bu?
Ama sağdan soldan bak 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 ben de ne aldım şimdi.
Dayama döşeme.
5-7'dan mı çok vuruyor? Ben de onu alacağım.
Dayama. Alma ya, kopya çekme. Bu benim yıllardır kullandığım CS'de bir silah.
Nem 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 nem. Sen hele gel bak.
Hayda, diğeri nerede acaba?
Aa, fareye girdi.
Ah lan dayı.
Ben vuracağım.
Şere...
Bu tabanca çok zor. Arkanda oy.
Zor tabii. İyi, bıçaktan mı kurtardın beni?
Şansa vurdum yeminle.
O tabanca neymiş ya öyle?
Helalim var kız, beni kurtardıysan bıçaktan.
5-7.
Arkamızdan gelen olabilir. Evet, böyle şeyler olabilir arkadaşlar.
Ya bu silah. Oha.
Ağzına tüküreyim. Korkuyorum ben.
Tabii efendim.
<laughs>
Nerede bu millet ya?
Oy.
Ulan.
Oy.
Çeren vuruyorsun be.
<sighs>
Kız neredesin?
O farede birini gördüm.
Uf.
Ay.
Bu kim lan? Tavuk mu?
Hayır, bıçağa gelecektim ben.
Tavuk.
<laughs> Allah abi.
<laughs> Tavuk Furkan.
Harbi bıçağa gelecektim, ucuz yırttın ha.
Ya
Yürü git.
Helal kız sana. Neredesiniz?
iyi de sen vuruyorsun, o çekiyor ya.
Yapma.
Çok saçma oluyor ya.
<laughs> Canım. Ağlamayalım. Alacaksan oynamayalım.
Ya Tercan abi ağlamayalım lütfen.
Kafa yedi. Kafa yedi.
Kafama yedim. Bir taraftan da kafa yedim.
Teşekkürler abi. Güzel kase attım. Teşekkür ediyorum.
Aynı yerdeyim. Çık, çık Furkan, yukarı çıkma.
Çıktım abi.
İnanmıyorum. Ben arkası dönük adama vuramam. Ya.
Ya işte arkasından vurmadı için.
Hep ondan.
Helal olsun kız sana. Onu yedim.
Ama yandan vururum.
Ya ama sağlı sollu yandan.
<laughs>
Neredesiniz?
Arkamda doğdu.
Kafa yedi. Gene kafa vurdum burada.
Yapma canım yok. Yapma. Yapma.
Oha sağ sol. Lan kız yapma yapma.
<laughs>
Abi öyle bir sağ sol yapıyor ki Wolf Team'e yeni başlayan çarlar gibi böyle de.
Adam ne böyle? Ben böyle oyuna ya.
Ah iyi.
Ah be başkanım.
Deagle deniyorum. O değdi.
Hey.
Değdi.
Bak bu da değil. Ben 5-7 alamıyorum takımdan ben.
Arkanda, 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 arkanda.
Ya bir dur Furkan, sana destek oluyorum.
O gün var ya bir refleks atmışım.
Yardım ediyorum ya.
Ahmet koydum bunları. Çok fena. Ben de seni duydum abi.
Ah lan dayı.
Gel lan buraya.
Ya bot, sen neyine güveniyorsun?
Vurma.
Yoruldum.
<laughs> Sen bana bu bıçağı at.
74 can ya.
Bir de takla at.
Furkan hemen yayında twerk yapacak.
Sen yap.
Aynen abi. Aynen.
Atayım.
Ben oradaki twerk'üm abi.
<laughs> Ya ona ben de atarım hayvan. Of.
Oha. Abi biz şeyi konsept değiştirelim. Ben sniper geçiyorum.
Tamam.
İstiyorsanız.
Tamam.
Ay surat yamuldu böyle abi.
Oy.
Görüntü gitti.
O zaman sniper şuradan şey.
Tamam dediği anda böyle. Herkes AWP kullanabilir.
AWP mi?
SC var ya.
SC de olur. SSG de olur.
SC.
Hangisini istiyorsun?
Ben SC çok seviyorum. Ay be.
AWP, AWP.
O nasıl AWP?
AWP şart abi.
Keseceğim adamı. Yap.
Geldi 1000 TL, eksi 1000 TL. Süper.
Yok lan o önceki maçtı. Abartma. Lan.
<laughs> Öyle Tercan abi çıktı orada.
<laughs> Bıçak mı attırırım?
Buldunuz mu birbirinizi? Ya yemin ediyorum siz biliyorsunuz bu işi derken.
Yes.
<laughs> Tercan abi.
Bu sana çalışıyor. Ben sana söyleyeyim. Ben var ya, sen bundan sonra yaşamıyorsun ya gördüğüm yere.
Of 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 of.
Sana acımayacağım daha.
Abi CS Wolf Team fark etmiyor.
Acıyor muydun?
Şöyle bir tane body.
Abi ben size şöyle karbon atsam of. Abi foto gitti.
Aa,
Tüküreyim.
Hayda Tercan abi koydum
götünü keserim senin böyle.
Canı var.
bıçağı.
3 canı var. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim.
Heh.
Ben oyunum.
Vurma.
<laughs> Aptal. Yalvarırsın böyle.
3 can bıraktım ya.
Böyle yalvarırsın işte.
Ya no scope kafayı koydum sonra bıçak mı geldi gerçekten ya?
O nasıl öldü lan?
Kesiyordum. Ne bileyim ayağıma vurdun
Böyle öldü abi.
Ha, öbür taraftaymış ya.
öldüm ya.
Ananı.
Ulan yanında yanında.
Yürü git, yürü git. 3 canım var.
Ah be.
3 canım var Ceren, haberiniz olsun. Ortada zıplıyorum.
Oldu.
Son 31 saniye.
Oo!
Arkamda doğdu biri. O yok. Ya Sercan abi sen var ya, siz çok fenasınız ha. Siz çok fenasınız ha.
Şu bottan bıçak yedim ya.
Ya o zaman işin rengi değişir hocam. O ne, at gibi koşuyor birileri yine yakında.
Hanginiz twerk atıyor?
Aptur uptur aptur uptur aptur uptur. Lan.
Oy ne oluyor?
Abi hangi birinize döneyim?
Bak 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 bak.
Neyse ben krallığımı aldım. Ve finish yaptık abi. Ben
Payın abi çok
Ben
birinciliğimi aldım.
zevkliydi payında.
bıçaklarımı attım.
Gerçekten çok keyifliydi arkadaşlar. Sizlere güzel bir ikinci bölüm sunmak istedik. Yani CS2'nin Payen versiyonunu izlemiş oldunuz. Eğer sizler de çok beğendiyseniz girip denemeyi unutmayın. Diğer bölümlerdeki konsepti nasıl yapalım? Bundan sonra sırasıyla giriyoruz zaten. 7-8 tane daha harita var. Abi ben gayet keyif aldım. Nasıl bulacağınızı da anlatayım sizlere arkadaşlar. Mesela soranlar oldu. Disconnect ne yazılmıyor lan? Heh. Atölyede arkadaşlar Wolfteam haritaları yazdığınızda CS'de zaten çıkıyor. Öyle bir olayı var. Bunu Steam'den indiriyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde arkadaşlarınızla girip takılabilirsiniz. Evet şimdi Tercan abi ben 7000 mi kazanmış oldum? Mantıken şimdi beyin bedava.
Abi sen 7000, evet 7000 sana, 2 de Ceren seni kesti.
Hı. İki kere.
2 de oradan çıktık 5000.
He.
Ceren'e 3, sana 4. Tamam.
Ben de kestim abi, ne yapacağız?
<chuckles>
Neyi kestin? Tamam işte.
Seni kestim, Ceren'i kestim.
Ben de seni 2 defa kestim.
O zaman nötrleniyoruz. Ben direkt 10.000 dijipini almış oluyorum.
Yo, 5000 Digipin alıyorsun, 2000 de Ceren alıyor.
<laughs> Ya tamam abi ya.
Hatta 3000.
Tamam. Sen ama abi.
Gene 7000 vereceğim ya. Ben zaten o 7000'de bitti.
Tamam.
Sadece 4'ünü sana, 3'ünü Ceren'e.
Sen üçün birini mi alıyorsun abi? Sen üçün birini mi alıyorsun?
E abi ya ne yapayım, ben kazanamadım. Birinci olamadım.
Olsun abi. Neyse bir sonraki bölüme.
Sonuncu da Ceren oldu. Şimdi öğrenci yani, ona mı şey yapalım?
Tabii canım, tabii canım.
Ne?
Ceren hiç sıkıntı yok. Sen de yani rahat olabilirsin. Problem yok. Arkadaşlar umarım videoyu <laughs> beğenmişsinizdir. Yorumlarınız bizim için çok değerli.
Gene bana girdi ya.
Beğenilerinize de bakıyoruz. Tercan abi sana bir şey olmaz ya. Hallederiz.
Hadi sen sun, kapat kapat videonu kapat.
Ben bir IBAN atıyorum Tercan abi, sana IBAN atacağım şimdi, haberin olsun.
Dijipin'i ben alırım ki sana.
Tamam. Benim linkten alıyorsun ama biliyorsun değil mi?
<laughs> Linkini koymadın mı?
Açıklama kısmındaki, evet, benim linkten alıyorsun.
Dijipin'den ha. Biliyorum.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.